Gelişen teknoloji ve dijital dünya farklı meslekleri de beraberinde getirdi ama gençlerin tercihlerinde sıralama değişmedi. Areda Survey'in yaptığı araştırmaya göre ilk sıralarda tıp ve mühendislik yer aldı. Ankete katılanlara nerede yaşamak istersiniz sorusu da yöneltildi. T V Net ekibi de sokağa çıktı, kim hayatından ne kadar memnun diye sordu. İşte ilginç cevaplar.
Ben elli beş yaşındayım, elli beş yıldır İstanbul'dayım.
Doğma büyüme İstanbul'dasın.
Çok şükür Bakırköy Kartaltepe'liyim.
Memnun musun İstanbul'da?
Tabii ki.
Neyinden memnunsun?
Miami'de de yaşadım yedi sene ama inan bizim memleketimiz cennet.
Ben İstanbul'u seviyorum da insanlar bozuldu. İnsanlar bozuldu yani. Edep, aa ya şey kalmadı.
İstanbul'u seviyor musunuz?
İdim. Çok seviyordum, bitti İstanbul. Ben İstanbul doğup büyüme. Rezil oldu İstanbul.
Niye?
Neyisi var mı, her şey meydanda.
İşte duymuş olduğunuz gibi İstanbul deyince akla kalabalık geliyor, gürültü geliyor, yol çalışması geliyor ve aslında vatandaşların birçoğu İstanbul'u bir karmaşa olarak niteliyor aslında. Vatandaşların bir kısmı İstanbul'da yaşamaktan memnun ama çoğunluk İstanbul'dan çıkıp daha sakin, daha nezih bir yerde yaşamayı tercih ediyor. İstanbul'u seviyor muyuz?
Seviyorum tabii çok.
Eğer ki İstanbul'da yaşamasaydık nerede yaşardık?
Küçük bir şehirde yaşıyorum yazın zaten.
Nerede?
Şarköy'de, Şarköy'de yaşıyorum.
Peki kıyaslarsak nasıl oradaki yaşam İstanbul'a göre?
E orada tabii küçük şehir olduğu için çok güzel yaşam. Temizlik çok.
İzmir'de.
Neden İzmir'de?
Foça'da yaşamak isterdim.
Neyi var Foça'nın?
Küçük bir yer. Herkes çok daha anlayışlı. Trafik yok. Rahat bir yaşam var orada.
Değil mi?
İstanbul doğumluydum, başka yer düşünemiyorum.
Neden İstanbul'u bu kadar seviyorsunuz?
Doğma büyüme İstanbul olduğum için.
Ya İstanbul'un yani ne bileyim iş yönünden olsun, her yönünden olsun güzel bir şehir, yaşanacak bir şehir. Sadece hayat pahalılığından biraz şikayetimiz var yani.
Peki İstanbul'da kalabalığa alıştınız mı?
Alıştık artık, alışıyoruz. Her yer öyle artık. Yani küçük yerlerde de yaşamak birazcık iyi, güzel bir şey de. Ama iş yönünden tabii sıkıntı.
Areda Araştırma Şirketi'nin yaptığı ankete göre vatandaşların büyük bir kısmı doktor olmak istiyor. Tabii sırasıyla doktorluğu, mühendislik ve öğretmenlik takip ediyor. Vatandaşların bir kısmı ise hayata bir daha gelse yine aynı mesleği yapmakta oldukça kararlı.
Terziyim, bayan terziyim ben tabii. Emekliyim.
Kaç yıl terzilik yaptınız?
Senelerdir yaptım işte. Meslek lisesi mezunuyum. Tabii.
Hayata bir daha gelseniz hangi meslekte çalışmak istersiniz?
Yo, ben memnunum terzilikten. Memnunum. Modacı, dikiş dikmekten memnunum.
Bir kez daha meslek seçme şansınız olsaydı hangi mesleği seçerdiniz?
Yine mesleğime devam ederdim. Çünkü ben on senedir aşağı yukarı havalimanında çalıştığım için, Atatürk Havalimanı'nda da çalıştım. Yani o mesleğin üzerinde bayağı durduğum için devam ediyorum.
Ha, eğitimci olmak isterdim.
Yani e, çünkü m, toplumsal olarak çok eğitimsiziz. Neyi nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Her şeyi karşı taraftan bekliyoruz.
Doktor olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
on defa da gelsem yine doktor olurdum.
Neden seviyorsunuz bu mesleği?
Ben aşığım, doktorum.